Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Arkadaşlar, bu seferki videomuzda kader konusuna değineceğiz. Kader konusu herkesin kafasını kurcalayan, insanların çoğunu düşündüren bir meseledir. İşte falan kes hırsızlık yapmış, e belki kaderidir. Falan kes şöyle öldü, o zaman onun kaderidir. Falan kes onu öldürdü, bu onun kaderidir. E şimdi bu böyle olduğu zaman her şey Allahu Teala onlara yaptırıyorsa ve onlarına yazmışsa ve kaderleri değişmiyorsa o zaman bu insanların suçu ne? Allahu Teala neyden dolayı onları sorguya çekecek? Hangi fiilinden dolayı? Eğer ki bizi ve fiillerimizi yaratan Allah'sa, ayette geçen gibi sizi ve fiillerinizi yaratan Allah'tır dediği zaman o zaman buradaki bizim suçumuz ne oluyor? Bizim bizi neyden dolayı suçla, suçluyor? Bunu açıklamaya çalışacağız. İşte kader kesin mutlak bir şey olursa bizim soru, sorumluluğumuz nedir? Biz bunu açıklamaya çalışacağız. Şimdi bu şekilde İmam Ali'ye soru soran bir şahsın İmam Ali'nin ona verdiği bir cevaptır. E, rivayet şu şekildedir. Yazıklar olsun sana, sen kaza ve kaderin kesin ve mutlak bir şey olduğunu mu sanıyorsun? Böyle olsaydı artık sevap ve ceza vermenin bir anlamı kalmaz. Mükafat ve cezalandırma sözü boş yere olurdu. Evet, eğer kaza ve kader kesin bir şey olmuş olsaydı o zaman mükafat ve cezalandırma sözü boş yere olurdu. Yani değişmez, kesin Allah-u Teala'nın verdiği bir şey olmuş olsaydı o zaman kesin bir şey olsaydı, yani ben verdim değiştiremezsin deseydi o zaman bizim buradaki suçumuz kalmazdı ve ceza ve mükafatın bir anlamı kalmazdı. Rivayet devam ediyor. Allahu Teala kullarına özgür olduğu halde emretmiş. Allahu Teala kullarına özgür olduğu halde emretmiş. Burada insanların amellerinin sadece irade ve seçiminden kaynaklandığını ve Allahu Teala'nın sadece emredip seçim özgürlüğünü insanlara bıraktığını gösteriyor. Buradaki rivayete Allahu Teala'nın kuluna sadece emrettiğini ama seçim özgürlüğünü kişiye bıraktığını söylüyor. Yani insanlar yaptığı amellerde, fiillerde seçiminde özgürdür. Bundan dolayı yap, insanlar yaptığı bu seçimden dolayı sorumlu tutuluyor. Rivayet devam ediyor. İkincisi, uyarmak için de aynı şekilde nehyetmiştir. Uyarmak için de aynı şekilde nehyetmiştir. Allahu Teala bizleri kendisine muhalefet etmekten sakındırmış ve muhalefetin akabinde ise kendilerine büyük bir ceza vereceğini söylemiştir. Bu da bizim hür olduğumuzu ve isteyerek Allahu Teala'ya isyan edip emirlerine karşı gelebileceğimizi gösteriyor. Şimdi Allahu Teala diyor ki eğer ki siz bana muhalefet ederseniz bu karşılığında size büyük bir ceza veririm. Ama bakıyoruz ki mesela bu sefer insanlar muhalefet ediyor mu? Evet ediyor. Bu da insanların hür olduğunu ve hür olduğu halde ne yapıyor? Kendisi isteyerek ve bilerek Allahu Teala'nın emrine karşı çıkmış olduğunu karşı çıkmış oluyor. Böylelikle ne oluyor? O, bu da onun hür olduğunu gösteriyor. Yani Allahu Teala insanları hür bir şekilde yaratmış. Muhalefette, itaatte seçim e, seçimi tamamen kişiye bırakmıştır.
Sonra rivayet devam ediyor. Onların tekliflerini kolay kılmış, zorlaştırmamıştır. Az bir amele karşılık olarak da çok sevap vermiştir. Allahu Teala yenilerek isyan edilmemiş, zorla da kimse itaat etmek mecburiyetinde bırakmamıştır. Şimdi arkadaşlar, Allahu Teala insanlara bir işi yapmak zorunda bıraksaydı, bütün varlıklar toplansaydı bu işi değiştiremezdi. Bundan dolayı itaat ve isyanda tamamen seçim özgürlüğünün insanlara mahsus olduğunu, doğruyu ve yanlışı bulmanın tamamen insanlara yönelik olduğunu anlıyoruz. Şimdi Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayette ise şöyle buyurmaktadır. De ki hak Rabbinizdendir. İsteyen iman etsin, isteyen de kafir olsun. Şu rivayeti tekrardan şurayı okuyalım arkadaşlar. Diyor ki Allahu Teala yenilerek isyan edilmemiş, zorla da kimseyi itaat etmek mecburiyetinde bırakmamış. Yani bunun anlamı nedir? E, açıklamasını. Allahu Teala insanları bir işi yapmak zorunda bırakmak isteseydi, bütün yarattıkları bir araya birleşseydiler, Allah'ın bu işi yapmasından dolayı kimse Allah'a galip gelemezdi. Allahu Teala o işi onlara yaptırırdı. Bu da insanların itaatte ve isyanda, Allah'a karşı itaatte ve isyanda serbest olduklarını gösteriyor. Sonra rivayet e, devam ediyor. Zorla da kimse itaat etmek mecburiyetinde bırakmamış, peygamberleri de oyuncak olsun diye göndermemiş. Kitapları da boş yere nazil etmemiştir. Gökleri ve yeri, onların arasında bulunan varlıkları da batıl ve boş yere yaratmamıştır. Bu kafirlerin zanıdır. Cehennem ateşinden dolayı eyvahlar olsun kafirlerin haline. Şimdi eğer bazılarının inandığı gibi, İmam Ali e, rivayeti bittikten sonra şöyle bir açıklama var. Diyor eğer bazılarının inandığı gibi insan fiillerinde mecbur olsaydı, bazılarının inandığı gibi insan fiillerinde mecbur olsaydı, yani şu an bizim toplumda anlatılan bu tarzdaki kader inancındaki gibi, eğer ki e, bazılarının inandığı bir insan fiillerinde mecbur olsaydı, o zaman artık peygamber gönderip kitap indirmek bir nevi oyun ve faydası olmayan abes bir şey olurdu. Yani eğer ki insanlar fiillerinde mecbur olsaydı, Allah yaptırmış olsaydı onlara bu fiilleri, o zaman peygamber gönderip onları irşat etmenin anlamı neydi? Bu bir oyun olurdu artık. Yani madem ki benim fiillerim değişmiyor, bir peygamber gönderip benim fikirlerimi işte emri, emri, kötülüğü e, yasaklaması, iyiliği emretmesinin anlamı ne olurdu o zaman? Peygamber gönderin bir anlamı yok mu? Yoktu ki. Zaten Allah beni yaratmış, fiillerimi de bana yaptırıyor. O zaman peygamber göndermenin ne anlamı olurdu?
Allahu Teala e, peygamber gönderip e, kitap indirmek bir nevi oyun ve faydasız, faydası olmayan abes bir şey olurdu. Allahu Teala ise oyun ve abes işten münezzehtir. Şimdi Allah bizim öyle bir yaratıcımız var ki abes iş yapmaktan münezzehtir. Yani fuzuli, abes bir iş yapmaz. Yapmayacağına göre o zaman bu tür kelimelerin anlamı nedir? Bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Zira Peygamber aleyhissalatü vesselam, yani bütün peygamberlerin gönderilmesi ve kitapların indirilmesi insanları ıslah etmek, onları karanlıktan aydınlığa çıkarıp nuru hidayet etmek, nefsani hastalıkları tedavi etmek ve saadetli bir hayatın örnek yolunu onlara açıklamak içindir. Nitekim Allahu Teala İsra suresi dokuzuncu ayette şüphe yok ki bu Kur'an en doğru yola sevk eder diye buyurmaktadır. Yani Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin geliş sebebini, kitapların indiriliş sebebini, insanların e, batıldan hakka getirme, getirebilmesi içindir. E şimdi bu bu şekilde olunca ve eğer ki kader mutlak ve değişmeyen bir şey olmuş olsaydı o zaman buradaki bizim suçumuz ne olurdu? Bu kadar peygamber ve o kadar kitapları indirmesi o zaman boşa olmuş olurdu haşa. Onun için Allahu Teala insanları yarattığı vakit e, seçim özgürlüğünü kendi iradesine ve seçimine bırakıyor. Onlara bir cüz-i irade veriyor ve insanın kendi seçimleriyle yaptığı fiillerde onu mesul ve sorumlu tutuyor. Yani kişi kendi yaptığı seçimlerden ve fiillerinden sorumludur. İşte ayette sizi ve fiillerinizi yaratan Allah'tır'daki kasıt, insanlar kendi yaptığı fiillerde, amelde seçim özgürlüğünü yapıp, yani seçimini yapıp fiilini işler. Gerekli e, güç, kuvvet, işte dediğimiz bu işin gerçekleşebilmesi için ki e, gerçekleşebilmesi için ki olaylar, bu yani güç, kuvvet Allah tarafından verilmektedir. Ama seçim bize aittir. Onun için ben mesela bir insanı öldürmeye karar verdiğim zaman ve onu öldürdüğüm zaman o öldürme fiilini gerçekleştiren, hayatı veren, alan hepsi Allah'tır. Yani onun izni olmadan bir yaprak bile düşmez. Bunlar böyledir. Ama ben onu öldürme fiilini seçtiğim için ben bundan mesul oluyorum ve cezaya müstahak oluyorum. Veya bir iyilik yapmak istediğim zaman o iyiliği seçme e, fiilini seçtiğim için, o seçmeyi yaptığım için o seçimimden dolayı sevap kazanıyorum. Zaten bir ağaç ektiğim zaman bu ağacın büyümesi, meyve vermesi falan filan hepsi Allahu Teala'nın koyduğu şartlar dairesinde mevcuttur ve oluşuyor. Sadece ben o ağacı ektiğim zaman ekme fiilini seçtiğim için ben ondan dolayı mükafat görüyorum. Diğerinde ise ceza görmüş oluyorum. Ee, eğer ki faydalı olduysa Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Eğer ki soru veya yorumlarınız olsa muhakkak bekliyoruz. Allah razı olsun.